Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA oynuyoruz. Kanka oyuna başla. Lan gerizekalı oyuna başla. Geri.
Şu namussuz. Heh. Burayı kapatmak zorundayız. Dur açma daha. Aç iyice şey olsun.
Açtım. Açtım. Tıkla. Kanka durun. Bisiklete bin kanka ya.
Oğlum bisiklet bize yaramaz kardeşim.
Araba çak.
Araba çekeceğiz zaten.
Lan gerizekalı ya.
İn lan. İn lan. Döverim seni. Size GTA'da araba sürmeyi öğreteceğim.
Herkes biliyor. Senden iyi biliyorlar.
Telef geliyor. Telef gelecek. Oğlum bunun sesini kapat, telef gelecek.
Ses yok.
Kız sesini kıs. Telef gelecek ya.
Sesini kapatıyorum arkadaşlar burada.
Telef gelir diyor.
Yok bu kanka şarkı.
Tamam telef gelir.
Hayır, telef değil bunda. Herkes böyle çekiyor. Adam öldürdü.
Kardeşim.
Arabadan bir in. Baksın şarkıyı.
Dur lan kırmızı ışık. Kameramanımız Barış Sungur.
Video çekiyoruz, ne var?
Barış ailesi, size şöyle bir duyuru yapayım.
Barış Sefo kanalına abone olmayı unutmayın.
Nehirdi ya.
BN takımı gitti. Tabletim bozuldu.
Allah.
En yakın sürede tablet alacağım. Şöyle.
Oğlum sizi var ya.
Arkadaşlar şimdi biz bu videoyu kapatalım. Sizi çok seviyoruz.
Niye kapatıyoruz oğlum?
Durak mı?
Şuraya.
Şimdi başka bir video çekek.
Oğlum biz GTA oynuyoruz. Arkadaşlar bir saate falan biz videoyu yükleriz.
Yükleyemezsek kusura bakmayın. Sizi çok seviyoruz. Güle güle.